Şimdi vermiyorsun değil mi onuncuyu?
Yok yok. Bu, bu defa iki tane vurduk ya oraya.
Evet.
Evet, çekim mi oluyor şimdi?
Çekim başlıyor.
Bu senin şey.
Selamünaleyküm.
Gelecek olan torunun kısmeti bu.
Ne yaptığımızı anlatalım şimdi.
Site takviyesi yapıyoruz.
Önlerine durmamak gerekiyor herhalde.
Evet. Şuradan şey yapmamam lazım.
Şu anda arılar iyi çalışmışlar mı? Takviye yapmak gerekiyor mu? Onun kontrolü yapılıyor.
Bu bunlar dışarı çıkmışlar. Çekeyim mi?
Yavaş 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 yavaş.
Kanola vardı. <clears throat> Kanolada
Bir saniye şimdi. Yavaş.
ne kadar çalışmışlar, ne yapmışlar onlar bakılacak.
Yavaş.
Burada kanola yapan diğer çiftçi arkadaşlar
Ya demir getirmemişsin.
ruhsatlı ilaç kullanmadıklarından dolayı arılar katla, katletmişlerdi, resmen ölmüşlerdi. O yüzden bayağı geriden gidiyor. Şimdi ne kadar zarar görmüşler. Hiçbir şey yapamamışlar. Boş değil mi Hüseyin abi bayağı?
Ha?
Boş petekte.
Vereyim mi?
Ne yapıyorsun şimdi? Araya boş petek koy.
Araya boş petek koydum. Bunu beğenmedim. Kenara alıyoruz. Bunu daha sonra ballı bu. Bunu
Kata mı koyarız?
şimdi kat vereceğiz ya haftaya.
Hı.
Üstü orasını şey yapmış ama onu aldatmak için yukarı alırız. Buraya da başka bir tane yeni atarız. Haftaya buna haftaya buna kat vereceğiz.
Bunu haftaya inşallah.
Onu niye beğenmedin? Neyi var onun?
Ya, bal yapmış ya. Yamuk yumuk. Şimdi geçen sene sağ kanka petekleri düzgün taranmıyor. Dur.
İçeriden.
Aralarda çok ölüm olduğu için onları biraz beslemek zorunda kaldık.
Çok geri döndü.
Çok geri kaldık, evet.
Çok geri kaldı.
Çok geri kalındı. Çünkü çok zayiat çok büyüktü.
Hele sizdeki çok daha büyük aşağılarına bak nazaran.
Çünkü yanı başımız kanola bahçesiydi şurası.
Orada şimdi deliği Ebu Bekir mi kontrol edecek?
Neredekini?
Bu deliği.
Ha, deli olanı ona vereceğiz.
Tabii beni çok seviyorlar. Burada çılgın kovan var.
Üç numara.
Buna
Kendine has bir kokusu var arıların.
şey yok ya şimdi. Demir yok ya.
Hmm.
Burada haftaya cumartesi mi? Pazar mı bunun katınızı ayarlayacaksınız buna. Hazırlasın.
Bunu da, bunu da koymak gerekecek.
Bunu da koyayım. Yerler değil.
Niye o aradan mesela açıyorsun, petek yerleştiriyorsun Hüseyin abi?
Kenardakini o da şey yapmıyor ya.
İçeridekilere daha fazla çalışıp, değil mi? Çalışma yaptıkları için.
Kenara kenara şey etmiyor şimdi. Bazen de böyle kenara verdim, bir ortaya verdim, kendini bölündü zannedip ana değiştirmeye kalkıyor. Değiştirme sonradan yine koparıp yok yok ediyor onu da. Tamam.
Bu da haftaya inşallah.
Burada haftaya katını veririz.
Biz aslında bu bölümde kat vermeyi, kat atmayı, kat vermeyi gösterecektik ama umduğumuz gibi çıkmayınca kovanlar
Şimdi bak. Bir saniye. İçinde ne var? Ha şey.
işlenme şekli değişti.
Şimdi şu ikisi şu ikisine e, geldin şerbet vereceğiz, şu ikisini eleyebiliriz. Şu ikisini eleyebiliriz. Hatta şunların katları şimdiden de koyabilsek koyurduk üzerine ama o zaman alttakini örmeyi istemiyor.
Koyalım diyor. Hmm. Biraz daha çalışsın ona diyorsun.
Sen dur orada bakın şimdi.
Bir tane kat atılacak bir kovan açalım bari.
Kat atılacak ikileri onlar. Attığına atılırdı ama
Var.
Of Hüseyin abi bu arada baksana dışarıya şey yapmış içine.
Bunu şimdi artık
Bu da kat isteyecek herhalde.
Biz kamerayı çekerken bile ellerimizi kapadık.
yani
Diğer elimde eldiven var. Ama Hüseyin abi yaklaşık otuz beş senedir bu işi yapıyor. Arıların soktuğunu hissetmiyor bile galiba şu anda.
sen körüyü yakacağız.
Yakayım.
Buna kat ver.
Şimdi elini sokmuyor mu onlar Hüseyin abi?
Sokuyor.
Sokuyor ama rahatsız mı etmiyor?
Sen, sen orada duruyorsun. Ta seni açacak onlar şimdi. Biz deliği mi açtık ya?
Yok. Delinin kardeşi o.
Üzümü üzüme baka baka kararmış diyorlar. Bu da ona baka baka mı karardın yaptı?
Öbeki sen buradan hiç çakmak almadın değil mi?
Yok.
E şu olay şimdi çakmağı mı aldılar? Yok.
Şu anda arılar delirdi. Çılgınca bir saldırı var. Hüseyin abiye nazar, de, nazar değdirdik. Kaçtı, uzaklaştı.
Peki şeyi gördün mü burada? Bugün yaktın ya.
Raf ne?
Yumurta koy şeylerini.
O bak arkandaki çuvala bak.